Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile sizlerle birlikte olacağız. Bugünkü sistemimizden hem dolar kazanacağız hem de JMPT tokeni kazanacağız arkadaşlar. Jumptask tokeni. İkisini de aynı anda kazabiliyorsunuz. Belki ismini duydunuz, duymadınız bilmiyorum, duyanınız vardır. Honeygain arkadaşlar. Bilgisayarınız açık kaldığı sürece sizin internetinizi kullanarak sizin internetiniz üzerinden size ödül olarak dolar ya da jumptask token dediğim gibi görüyorsunuz. 306 karşılığında 0.31 cent ki ben daha başlayalı yeni oldu. Bu 20 dolar olunca çekebiliyorsunuz. Jumptask token'ı da istediğiniz zaman istediğiniz şekilde cüzdanınıza çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu biraz detaylı olacak. Şimdi Jump Task'ı nasıl çekeceksiniz? Nasıl cüzdan açacaksınız? Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Öncelikle Honeygain'in ben indirme linkini videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım. Hem oradan bilgisayarınıza indireceksiniz. Uygulaması da şu şekilde sevgili dostlar, gördüğünüz gibi. Şu şekilde de uygulaması var. Burada kendi kendine zaten şuradan kapatsanız bile arka planda kazım yapıyor. Evde ev interneti olanlar için sorun değil arkadaşlar. Çünkü nasıl olsa herkes şu anda limitsiz internet kullanıyor. Ondan yana sıkıntı olmuyor sevgili dostlar. Şimdi linki bıraktıktan sonra buraya mail adresinizde ve şifrenizde kayıt oluyorsunuz. Olduktan sonra buradan gelip dediğim gibi önce bu uygulamayı açıyorsunuz. Şurada Download App bölümü var. İster Windows, ister Android için, isterseniz macOS, iOS'lar için, Linux tabanlı şeyler, bilgisayarlar için hepsi için indirmesi var. Android'de de şöyle yapabilirsiniz. Boşta bir telefonunuz varsa evin Wi-Fi'sine bağlayıp oradan da iki taraflı kazım yapabilirsiniz. Bu sistemden inanın çok ödeme alan arkadaşlar var arkadaşlar. Türk olsun, yabancı olsun, özellikle bu tür sistemleri yabancılar çok kullanıyorlar. Bu da bir gerçek. İnanılmaz derece yabancı akını var. Özellikle bu Hindistan, Pakistan tarafı. Hindistan zaten silip süpürüyor. Piyasada kripto ile ilgili hiçbir şey bırakmıyorlar.
Sonrasında direkt oradan otomatik madenciliğiniz günlük başlamış oluyor. Bilgisayarınız açıkken zaten bu kendisi otomatik açılıyor yüklediğiniz uygulama sayesinde. Arka planda çalışıp internetinizden tüketiyor. Şimdi biz jumptask token'ı nasıl kazanacağız diyeceksiniz. Buraya giriş yaptığınızda sizde Honeygain aktif olacak. Honeygain aktif olduğunda sevgili dostlar, şurada jumptask yazan yere tıklayacaksınız. Sizi Jumptask'ın kendi sayfasına atacak. Şöyle de göstereyim. Jumptask'ın ana sayfası bu şekilde arkadaşlar. Buraya atacak. Buraya Google'la ya da MetaMask'la, Trust Wallet cüzdanınızla herhangi biriyle üye olabilirsiniz. Google'la üye olun. Daha sonra ileride para çekiminde MetaMask cüzdan adresinizi bağlayacaksınız ki JMPT tokenlarınız oraya gelmiş olsun. Bunun da yönlendirmesi var. Yönlendirme kodu şart bunda da arkadaşlar. %10 bonus kazanırsınız ömür boyu. Ben linkini de videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım her ikisinin de. Bunu da muhakkak değerlendir. Bu olmadan zaten Honeygain'den sadece dolar kazabilirsiniz. Ama dediğim gibi 20 dolar beklemektense Jump Token. Jump Token'i de şöyle göstereyim. 0.70 cent arkadaşlar. Değeri de çok çok iyi. Yani bugün 10 tane Jump Token kazanmış olsanız bir hafta içerisinde size yapacağı 7 dolar kötü bir rakam değil arkadaşlar. Ben en basitini söylüyorum. Bu kazımınız, açık bıraktığınız, bilgisayarı kullandığınız süreye göre değişim gösterebilir. O yüzden bu Honeygain. Sonrasında şuraya geldiğinizde arkadaşlar şurada başarılar bölümü var. Belli bir aşamaya geldikten sonra buradaki doğrulamaları yaptıktan sonra buradaki başarılar açılacak. Burada açmış olduğunuz başarılarda da gördüğünüz gibi krediler alıyorsunuz, işte puanlar topluyorsunuz. Jumptask, bak burada mesela bunu bağladığımız için jumptask ödülünü de almış olduk. Bunlar da buradan böyle tamamlıyorsunuz. Şurası sizin referanslarınız. Ayrıyeten her referansınız için de 3 dolar kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Güzel bir sistem. Hocam referans nereden bulacağız derseniz Telegram kanallarımız mevcut. Buraya gelip Telegram kanallarımızdan da referans toparlayabilirsiniz. Videonun açıklamalar bölümünde olacak arkadaşlar. Şurası bizim istatistik bölümümüz. Görüyorsunuz toplamda 2.96 GB kullanılmış internetimizden. Karşılığında aldığımız ödüller de burada yansımış oluyor. Şurası da bizim ana sayfamız. Bu şekilde devam ediyor. Zaten burada da görevleriniz aşağıda çıkıyor arkadaşlar. Şurada open kilidini açabiliyorsunuz. Kilidi açtığınızda da çıkıyor karşınızda. Bakın tekrar.
Eklenmiş oldu buradan bakiyenize. Yani ödülleri çok olan bir sistem sevgili dostlar. Jumptask'ı da burada. Buraya katıldınız. Mail adresinizde girdiniz, giriş yaptınız. Sonrasında yönlendirmelerinizden aldığınız var. Şurada da para kazanmak diye bölümü var. Buraya geliyorsunuz. Burada görevler var. Mesela 84 adet Jump token veriyor. 80 adet jump token. Aşağı doğru geldiğinizde görevleri var. Şurada da ortakların, yani daha doğrusu anket bölümlerinin olduğu yerler var ya arkadaşlar. Burada oyunlar yükleyip mobile oyunu tamamladığınızda mesela şu oyunu yüklüyorsunuz telefonunuza. Oynayıp da işte 25'te 30 gün oynadığınız sürece diyor. 344 jump token ki efsane para arkadaşlar, 344 jump. Burada bu oyunlarda yükleyip buradan da oyunları oynayan arkadaşlar güzel kazançlar elde edebilirler. Biraz sabırla. Dediğim gibi arka planda açın çalışsın. Güzel kazançlar elde edin sevgili arkadaşlar. Jump'un fiyatını da burada görebiliyorsunuz zaten. Etherscan ağında aynı zamanda arkadaşlar. Güzel de fiyatı var. Umarım daha da iyi yerlere gelir ama fiyatı öncelerinde 40 küsürlerdeydi. 40 sent civarıydı. Şu an 70 sent civarlarına kadar çıktı. Benim bu Honeygain hakkında anlatacaklarım size bu kadar. Daha fazla detaylı bir şey yok zaten buradan. Şurada da bağlı cihazlarınızı görebiliyorsunuz zaten. Poll Prize bölümü var Instagram'da arkadaşlar. 1000 dolar ödüllü Christmas yeni yıl yarışması var. Bunun da detayları burada paylaşılmış. Buradan da gelip şöyle bir sayfayı Türkçe'ye çevireyim. Yeni sezon kullanıcılarına 1000 dolar kazanma şansı diyor. Honeygain'e katılın diyor. 5-31 Aralık tarihleri arasında aktif kalır. 1000 dolar çekilişe katılın. Tabi bu süresi dolmuş ama sürekli etkinlikleri burada paylaşılabiliyor. Benim sizlere bu Honeygain sistem hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi arkadaşlar desteğe ihtiyacımız var. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız seviniriz. Yine güzel kazanç videolarıyla birlikte olacağız. Hoşça kalın.